Yeni saçlarımla size merhaba partisi veriyordum. Bu arada kaf iki tane hayvanım var. Bir fış fış balık. İkincisi de kafi kuşum. Aldığımız gün annesinden çıktı. Moj mojları da bilenler yoruma. Büyümüş ya, bize tavır atıyor. Çünkü salıncakta takla atıyor aşağıdan. Bu nasıl bir komiklik. Şu an geliyorlar. Babam da adresini verdi. Aa, tabii ben de onu göstermeyi unuttum değil mi? Ne geleceğini şimdi göstereceğim.
Ee, on iki servis gelmiş hızlı.
Gördüğünüz gibi şöyle böyle kahvaltı. Burası bayağı bir şey.
Evet.
Rap renkli değil.
Hayır, gelmediler.
Sadece elin görünüyor, merak etme. Burada da annem çekilir misin? İşte bu alet arkadaşlar.
Acaba o mu geldi?
Geldi galiba ama kırmızı ışık var. Burada demek oluyor ki bir sıkıntı var. Alarm var. Şöyle bakın. Şurada var.
Annem.
Böyle. Neyse, kahvaltı hazır olunca ben size yine döneceğim. Oynat bakalım yallah. Arkadaşlar şu an geldiler. Annem sütümü de hazırlıyor beyaz. Abla Okman getiriyorum. Al. Evet. Ya biz nelerdeyiz, onlar neler? Apple tabletimden Exxen'den Aleyna izleyeceğim. Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz kahvaltı videosunda.